Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki sezonu domateslerimizi tarlaya ekmek üzere artık hazırız. Gördüğünüz gibi domateslerimiz çok güzel bir şekilde geliştirdik. Bayağı bir güzeller. Şöyle bir, bir tanesine bakalım. Gördüğünüz gibi kökleri harika bir şekilde gelişmiş. Vücudu, sapı ve yaprakları çok güzel bir şekilde gelişmiş ve dikime hazırız şu an. Şu anda yirmi sekiz Mayıs'tayız. Ankara'da biz Mayıs ayının sonuna doğru ekiyoruz. Çünkü Mayıs'ın yirmisi civarında bizim, eee, bu taraflara, Kızılcahamam taraflarına soğuk vuruyor ve fidelerimizi diktiklerimiz hastalıklanıyor, hastalanıyor. Bu yaprakları hastalanıyor. Dolayısıyla biz Mayıs'ın yirmisinden sonra dikimi tercih ediyoruz. Tarlamızda damlama hattımız var. Bu gördüğünüz beyazlıklar kavakların beyazlıkları, kavak pamukları. Onlar da tarlamıza düştü bu şekilde. Şimdi biz damlamamızı damlatıyoruz. Öncelikle tarlamızda ne gibi işlemler yaptık ondan bahsedelim. Tarlamızı öncelikle güzelce sürdük. Güzelce sürdükten sonra, e, hat sıralarımızı belirledik. Şöyle ana bir borumuz var. Bu herhalde kırklık boru. Bunlar da on altılık damlama boruları olması lazım. Ee, böyle vanalardan, bu hattımızdan çıkışımızı aldık ve aralarını bu şekilde bir metre yirmi santim civarında belirledik. Her damlamanın arası bir metre yirmi santim civarında domates için uygun dikim. Bizim, e, damlamamız yirmi beşer santimlik, e, damlamalar. Aslında domates elli santime dikilse daha güzel oluyor ama biz profesyonel değiliz, çok profesyonel olmadığımız için biraz sık dikiyoruz. Hem de tarlamızın kenarları boşluk olduğu için burada, e, rüzgarlar oluyor. Rüzgarlar sık dikim olduğu zaman, e, sıcak rüzgarlar Temmuz'da, Ağustos'ta sık dikim olduğu zaman nemini kurutamıyor. Ondan dolayı biz böyle sık dikim daha uygun yap, e, olduğunu tespit ettik tarlamızda. Bir tane buraya dikiyoruz. Bir tane de karşısına dikmek suretiyle çaprazlama, e, yirmi beşer santime dikiyoruz.
Başka buraya e, yanmış hayvan gübresi döktük. Daha sonra sürdük. Daha sonra damlamızı, damlamalarımızı çektik ve şimdi de damlamalarımızı e, yarım saattir açık bir şekilde beklettik. Sıra geldi dikime. Bu fidelerimizi e, bir buçuk ayda yetiştirdik biz. Ortadakiler bayağı bir boylanmış çünkü ışığa gitmek istiyorlar. Kanalımızda birçok e, yetiştirme videomuz var. Biz bunlara e, yapay led ışıkta büyüttük. Güneş ışığında büyütmedik. E, bazıları da e, şöyle bakın, e, güneşte kaldı bugün. Biraz bayılacak gibi oldu. Sulamasını ihmal etmeyeceğiz. Kenardakiler küçük kalmış, ortadakiler yüksek kalmış. Bir buçuk ay gibi bir sürede biz bu fidelerimizi yetiştirdik. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Bazen bir iki tane aralarda e, hastalıklı gibi olanlar oluyor. O da e, işte nemlenmelerden içerideki bakın böyle mantar hastalıkları olabiliyor. Ama fidemizin üst kısımları güzel. Biz bunlara bordo bulamacı da uygulayacağız. İnşallah bu e, yağmurlarda mantar hastalıklarından etkilenmeyecekler. E, mesela bunun dipleri biraz hastalanmış gördüğünüz gibi. Fakat şu gayet güzel. Yine onun yanındaki onlara bakalım. Bakın gayet fidelerimiz güzel. Şimdi tarlamıza nasıl ekim yaptığımızı gösterelim. Şimdi böyle bir e, su dolduruyoruz. Böyle bir kazığımız var. Buraya hemen damlanın, damlamanın on santim kenarına böyle oyuklar açıyoruz. Böyle çamur yapışıyor ama şöyle burada salladığımızda bu şekilde. Fazla da uzağa dikmiyoruz çünkü su sıkıntısı var. Yakın. Yani bunu bir yirmi beş santim uzağa diksek bu sefer ee, oraya kadar su gitmeyecek. Biz de bu şekilde şöyle on santim on beş santim e, aralıklarla. Gördüğünüz gibi yirmi beş santim e, damlamanın boyu yirmi beş santim ama ikisinin birbirine uzaklığı otuz santim civarında oluyor iki deliğin. Dolayısıyla otuz santime dikmiş oluyoruz uzaklığını. Aynı hatta dikmediğimiz için. Yani şunu demek istiyorum. Buraya bir tane, buraya bir tane dikmiyorum. Karşısına dikiyorum. Karşısına diktiğim için de bu sefer ne oluyor? otuz santime çıkmış oluyor arası. Bu şekilde bütün hatta deliklerimizi açıyoruz. Birkaç tane daha açalım.
Bayağı da aşağı doğru. Burada bir taş var herhalde. Sulanmış. Güzel sulanmış. Bu kadar video için yeterli. Biz devamını da çekeceğiz inşallah. Şimdi birkaç tane alıp e, fidelerimizi dikelim. Dikerken neye dikkat ediyoruz? Burada aslında bunların ilk çıkan yaprakları oluyor. Şu yaprak bakın. Şu birinci yaprağını toprağın üzerinde bırakıyoruz. Bazılarında var, bazılarında yok. Şöyle göstereyim. Bu yaprağı toprağın altında bırakırsanız hastalıklar bulaşabilir. Dolayısıyla biz bunları toprağın üzerinde bırakacağız. Bu yapraklar varsa. Yapraklar yoksa da onun artık yeri neresi onu hesaplayarak ona göre. Mesela bununkiler şurada bir yerde. Çok derine dikmiyoruz. Şöyle. Bak. <coughs> Tabi bunlar e, diplerinde topraklarıyla birlikte yolma fide değil. Dolayısıyla daha güzel tutacaklardır. Şöyle birkaç tane elimize alalım. İleriye gidelim. Gördüğünüz gibi fidelerimiz gayet güzel. Sırayla koyalım fidelerimizi. Bazıları güneşten biraz mayışma olmuş. Fakat şimdi şurada bakın. Gördüğünüz gibi şu birinci çıkan yapraklar toprağın üstünde olacak. Diğerleri, diğer kısımları altta. Dediğim gibi bazılarında o yapraklar düşmüş. Onu da ona göre ayarlayacağız. Mesela bakın bu biraz güneşten mayışmış. Güneşin altında kaldı. Ama altında toprağı olduğundan hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Zaten şimdi de sulandı. Çok güzel bir şekilde İnşallah bu sene domateslerimizi yetiştireceğiz. Domateslerimiz, çok çeşitli domateslerimiz var. Bu viyoller karışık viyol. Hepsi de atalık tohum. Ee, hibrit domates kullanmıyorum. Genelde standart tohum veyahut da yerel tohum diyorlar. Ee, atalık tohumlarımızı kullanıyoruz. Tekrar alalım.
Tekrardan ekelim. Bu domateslerimizi diktikten sonra bunun can suyunu veriyoruz ve üç dört gün e, duruma göre su vermiyoruz. Bakıyoruz durumuna. Eğer ki bir e, yapraklarında şey varsa bu şekilde gideceğiz. Yapraklarında bayılma falan görürseniz fidelerin, o zaman ne yaparsınız? Bir can suyu daha verirsiniz. Bir hafta sonra bakın şu güneşte kalmış, biraz bayılmış ama bu yarına kadar e, toparlayacaktır. Bu şekilde domates fidelerimizi ekmiş olduk. Bundan sonra artık bakım videolarıyla sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.